Bazı arabalar vardır. Yokuşta bayılır, kliması yoktur, konforu sıfıra yakındır. Ama bazı arabalar vardır, gölgesi bile mahalleyi susturur. Beyaz Toros gibi. Toros, Renault'un Türkiye'de OYAK işbirliğiyle ürettiği efsane bir modeldi. Uygun fiyatlıydı, sağlamdı, parçası ucuzdu. Dağ köylerinden şehir merkezlerine kadar her yerde çalışırdı. O yüzden yıllarca polis araçlarında, resmi kurumlarda, taksilerde, köy minibüslerinde kullanıldı. Halk arasında şöyle denirdi: Toros candır, gitmediği dağ yoktur. Ama işte tam da burada mesele başlıyor. Çünkü bir dönem bu cana yakın araç bambaşka bir şeyin simgesi haline geldi. 1990'lar Türkiye terörle mücadelenin en sert yıllarını yaşıyor ve Doğu, Güneydoğu'da bir efsane yayılıyor. Beyaz bir Toros mahalleye girdiğinde birileri alınır ve bir daha geri dönmez. Gözaltıydı ama kayıt yoktu. Sivildi ama silahlıydı. Kimdi, kimdendi soran olmazdı ve yıllar geçtikçe Beyaz Toros sadece bir araba değil, devletin görünmeyen yüzünün, karanlık reflekslerinin sembolü haline geldi. Bu sembol nasıl siyasete geri döndü? 2015'te Davutoğlu'nun o meşhur sözü çok konuşuldu. Çözüm süreci biterse Beyaz Toroslar geri döner. Ve son zamanlarda bu ifadeyi bir başka isim sıkça gündeme getiriyor. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel. Hemen her güvenlik ve adalet tartışmasında bu ifadeyi kullanarak şunları söylüyor. Biz Beyaz Torosların, faili meçhullerin olduğu Türkiye'ye dönmeyeceğiz. Bu sözler sadece geçmişe değil, güç karşısında hukukun üstünlüğünü savunan bugüne dair bir duruşun işareti. Bugün ne anlama geliyor bu kavram? Beyaz Toros deyince artık kimse bir otomobilden bahsetmiyor. Bu hukuk dışı güç kullanımını, kayıtsız gözaltıları ve halkın devletten korktuğu dönemleri simgeliyor. Toros, otomobil dünyasında ucuz, sağlam ve ulaşılabilir bir araçtı. Ama siyasetin ve toplumun belleğinde bir dönemin karanlık gölgesi olarak kaldı.